Tekrar merhaba. Şimdi size de Nocai'nin tekrar yeni bir ürünü olan, son 3 yıla yakın bir süredir sattığımız Nocai Novi marka sıcak baskı tekstilde kullanılan DTF transfer baskı makinemizi tanıtmak istiyorum. Gördüğünüz gibi yekpare bir makine. Printer, şekerleme ünitesi ve fırını tamamen yekpare. Çok yer kaplamayan bir kompakt bir makinedir. Çok böyle yer kaplamaz. Genelde kullanıcılar ya da piyasadaki bu makinelere hakim olan, bilen birçok insan bilir. Yani printer kısmı, fırın kısmı ayrı, printer kısmı ayrı, şekerleme ünitesi ayrı birçok makine var. Birbirine benzeyen çok fazla makine var. Ama Nocai'nin bu üretimi tamamen entegre bir sistem, yekpare bir sistem ve A'dan Z'ye her şeyle çok önemli bu. Orijinal bir DTF makinedir. Yani devşirme bir makine değildir. Herhangi bir printer'dan, EcoSolvent olabilir, farklı bir printer olabilir. Onlardan devşirme değil, A'dan Z'ye her şeyle orijinal bir DTF makinedir. Bunun da en büyük artısı bize servis tarafında çok fazla yük çıkarmıyor. İşte kafa donması gibi ya da kafa problemi gibi ya da herhangi bir software arızası gibi bir arızayla çok fazla karşılaşmıyoruz. Türkiye'nin her yerine satıyoruz. Birçok ilde mevcut. Özellikle tekstil tarafında yoğun çalışan illerimizde bu makinelerden mevcut. En önemli özelliklerinden bir tanesi kullandığı kafa sistemi. Tamamen orijinal 3200 kafa kullanıyoruz. Şekerleme ünitesi konveyörlü dediğimiz bir sistem üzerinde çalışır. Yani videolarda zaten görmüşsünüzdür, göreceksiniz de. Üzerine döktüğümüz şekerleme ünitesinin üzerine döktüğümüz pudra dediğimiz, şeker tozu dediğimiz o tozlar bir ring halinde konveyör sistemi içerisinde çalışarak sürekli aşağıdan yukarıya doğru bittikçe aşağıdan yukarıya doğru bir devir daim sistemi var. O yüzden sürekli buraya şeker dökmenize gerek yok. Sadece hazne boşaldığı zaman şeker dökersiniz. Fırın ünitesi, çıkış ünitesi, sarma aparatı bu şekilde çalışan orijinal makinemiz. Tekstil DTF makinemizin, dijital makinemizin önemli özelliği daha önce kullanılan, satılan DTG sistemlerine göre çok daha geniş kapsamlı tekstil ürünlerine baskı yapabiliyor olmamız. Pamuklu polyester tişörtler, formalar, eşofmanlar, iş önlükleri, özellikle Türkiye'nin çok büyük markaları bizimle çalışıyor bu makineyle beraber. İş önlükleri olabilir, işte dediğim gibi formalar olabilir, kıyafetler olabilir. Herhangi bir pres ütüde 160, 150, 160 dereceye dayanabilen birçok tekstil ürününe direkt baskı yapabileceğimiz bir üründür. Mantığı da şudur. Burada bir film var. Kendi özel filmidir. Pet film deriz biz buna. Bunun üzerine istediğiniz imajı basıp daha sonra işte şekerleme ve arkasından fırından çıktıktan sonra bitmiş haliyle bunları kesip kendiniz direkt pres ütüyle istediğiniz her bir tekstil ürünün üzerine transfer edebiliyorsunuz pres ütüyle. Gördüğünüz gibi tişörtlerin üzerine direkt Transferle yaptığımız baskılar. Gördüğünüz gibi az önce bahsetmiş olduğum makinemizin, DTF makinemizin baskıları. Burada tişörtlerimiz var. Buradaki tişörtler pamuklu, polyester, farklı farklı birçok malzemeyle oluşturmuş tişörtler var. Bunların üzerlerine baskılarımızı yapabiliyoruz. Böyle kumaş üzerine. Tabii burada şey çok önemli. Herhangi bir çatlama, kırılma ya da yıkamada sorun yaşanmıyor. Çünkü müşterilerimizden aldığımız, kendi yaptığımız numunelerde de genelde gördüğümüz şey baskıların hem kalite olarak çok daha net ve canlı olması, artı yıkamalarda da problem olmaması. Herhangi bir problem yaşamıyoruz. Gene aynı şekilde bez çantalar. Renk farkı yok. Beyaz tişört olur, siyah olur, herhangi bir renk olabilir. Hiçbir sıkıntı yok. Her türlü baskıyı yapabileceğimiz ürünler bunlar zaten. Piyasada da zaten genelde kullanılan firmaların tercih ettiği tişörtler ve kumaşlar. Ve yine gördüğünüz gibi yastık kılıfı. Yani şeyi çok geniş. Baskı alanı çok geniş. Sadece dikkat edilmesi gereken, özellikle giyilen tekstil ürünleri için söylüyorum. Bunlar genelde 30 derecede ve ters yıkama yapılması gerekiyor ki çok daha uzun ömürlü olsun.